Selam arkadaşlar, şimdi size e, Social Empires'ta istediğinizi alabilme hilesini göstereceğim. Bunun için ihtiyacınız olan programlar e, Charles, ondan sonra e, Cheat Engine ve Internet Explorer olsa bile olur yani. Ama ben Google Chrome öneriyorum sizin için. Şimdi Charles'ımız açıldı. Charles açıldıktan sonra öyle kod falan gelmediyse sayfamızı yeniliyoruz. Ve Dynamic sıfır bir Social Points'ten S R V Empires Get Game Config Response Text bekletirse acayip bekletir. Onun için hex diyelim. Copy response diyeyim ve yani Notepad'e yapıştırayım. Şimdi yapmamız gereken şudur ki chat, şunu ben sıfırlayayım. Önceden sizin için denedim. Tamam, Chrome seçelim. Şimdi arkadaşlar ee, neymiş efendim? Lizard Gladiator'muş. Onun kodunu bulacaksınız buradan. Ben aramam, aramayın şimdi, iki üç saniye kayıp yapmayın. Ben size göstereyim kodu. Kodu yirmi bir sıfır dokuzdur. Bakın arkadaşlar, text'e dönüştürün volatility. Bakın text ve yirmi bir sıfır dokuzu aratın. on dört tane şey gelecek. En üstteki doğru değildir. Next yapın, monster falan yazıyorsa devamında belli. Tamam. Doğru gidiyoruz şu an. Attıktan sonra ne çıkartacağız? Mesela ben gold çıkartayım. Gold. Var mı? Bakayım, arıyorum ben şu an. Gold. Şimdi bu yok galiba şey olarak. Para çıkartamayacağız. Ne çıkartalım onun yerine? Bakıyorum. Şuradan hemen bakayım. Güzel şeyler var mı? Git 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 git. Bahamut Heart çıkartacağım. Ya da belki bu hata verir diye ben çıkartayım. Golden Bahamut Dragon ya da Red Bahamut Dragon. Şimdi arkadaşlar şunu istediğinizi aratın ama en sol üste çıkın. Neden en sol üste çık derseniz, mesela burada aratırsam Red gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmaz. Fakat sol en üste çıkarsam arar. Şunu aşağı yapın. Red Bahamut Dragon ara, aratın, arattıktan sonra çıkacak işte. I D.
Red Bahamut Dragon. Ne, bakın arkadaşlar, Red Bahamut Dragon yanında name çıkacak. Text yazarsa e, bu buradaki şeylerdir. Yani oyundaki yazılardaki Red Bahamut Dragon'dur. Onun için onları almayın diyorum. Yani kira çıktı. Ah, şimdi. Tamam. Başta hepsi yirmi bir sıfır dokuz, tamam. Bunu yapıştırıyoruz. sekiz yüz elli üç kodunu kopyalamıştık Red Bahamut olarak. Red Bahamut Dragon gördüğünüz gibi sekiz yüz elli üç yapıyoruz ve burada arkadaşlar X çıktı. E, use diyelim. Şöyle use. Bekliyoruz, bunun kurulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kuruldu. Evet, kuruldu. Gördüğünüz gibi Red Bahamut Dragon. Arkadaşlar ben şimdi hemen bunun parasını sıfırlayıp videoya geri dönüyorum. Tamam, bunun parasını sıfırladım. Şimdi nasıl nasıl yaptım derseniz göstereceğim size şimdi. Arkadaşlar ilk önce ee, yani text'te Red Bahamut Dragon yazın. En üstte çıkacaktır. üç dört tane çıkabilir, iki tane çıkabilir. Arkadaşlar Bahamut en üstte çıktı gördüğünüz gibi. Birini aşağıya yazın. Adres, adresi kopyalayın. Şuraya yapıştırın. Şu en alttakinin ilk son üç harf F F F olsun. Ondan sonra on aratın. Şimdi ben sıfırladığım için gözükmüyor buradan. Arkadaşlar hep sağ taraftakini aradım. Çünkü sol taraftaki sağ taraftakinin iki katıdır. İnanmıyorsanız göstereceğim. Nerede o? Tamam, neyse, durun size kanıtlamak için videoyu, videoyu durdurup göstereceğim dedim. Gördüğünüz gibi otuza altmış falan işte. Her, her taraf her zaman sağ taraftaki sol taraftakinin iki kat, yani sol taraftaki sağ taraftakinin iki katı olur. Tamam, bunu çıkarttık. Gördüğünüz gibi çıktı. Ama story attık her neyse. Gördüğünüz gibi tam olarak şimdi res açacağım. Yani bunun için bana teşekkür etmezseniz size yuh diyeceğim. Başka yerde varsa bu hile özür diliyorum. Kim bulduysa gördüğünüz gibi. Hadi arkadaşlar hoşçakalın diyorum ve videoyu durduruyorum.